Çok çabaladınız tabii ki.
O özgüveni bize siz verdiniz. Doğru bilgiyi bize siz verdiniz. Yani nasıl uzman olmamız gerektiğini aslında gerçek anlamıyla bize siz öğrettiniz.
Burada işte önemli olan verdiklerimizi alabilmenizdi sizin.
Evet.
Biz şu anda bunun karşılığını sizlerden almış olduk. Hepinizi tebrik ediyorum.
İyi ki sizinle tanışmışız. İyi ki yollarımız kesişmiş.
Teşekkür ederim.
İyi ki Leyla İnanır'a gelmişiz ve buradan eğitim almışız. Ben sonsuz teşekkür ediyorum hepinize, tüm ekibinize.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben sizi alkışlıyorum arkadaşlar.
Tebrik ediyoruz bu arada.
Ayten sınavı atlatınca bu.
Ya bu, ar- bu arada tabii şöyle şöyle de bir şey var. Hani eğitim bitti, yolumuza ayrıldık diye bir şey de yok
Hayır asla.
Tabii ki.
yani. Çünkü hani biz görüyoruz.
Bizi, hayır bizden kurtulabileceğinizi zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Hiç, hiç öyle düşünmüyoruz.
<laughs> Sizin yakanızı asla bırakmayız.
Her zaman kapımız açık size.
Kapıdan kovsanız pencereden geliyoruz, artık bizden kurtuluş yok.
Her zaman bekleriz. Yine gelin istediğiniz zaman, bir ihtiyacınız olduğunda, yeni işe başladığınızda her zaman kapımız size hep açık.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Eğitim boyunca da zaten bu şekildeydi
Her birinizin
İşte bu
biliyorsunuz.
emeğine.
bize çok güven veriyor.
Evet, hiçbir bilgiden kaçınmadan biz size bunu sunduk ve karşılığında biz bu sonucu almak.
Evet. Evet.